Herkese iyi akşamlar. Bugün on iki Temmuz Pazartesi akşam on bir sularındayken arkadaşlar gümüş kısa vadeli trend analizine başlıyoruz. Burada en son yaptığımız kısa vadeli analizde ons gümüş altından ayrıştı demiştik. Ons gümüşte yirmi beş nokta yedi güzel çalıştı. Gümüş ons altın onsa göre negatif ayrıştı ama haftaya pozitif olabilir mi diye bir soru işareti bırakmıştık. Ve özet kısmında da e, şunları yazmıştık. Hemen oraya bir geçelim.
Da buraya yazdık arkadaşlar. Evet, çok
Evet. Burada da yine yirmi altı nokta bir üzerinde kapattıkça düşüş trendi e, devam eder demiştik. yirmi altı dolar üzerinde kapatmamız ilk etapta günlük bazda ilk olumlu hareket demiştik. Ve destek dirençleri verdikten sonra gram gümüşte yedi yirmi yedi altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. E, bu hafta yani e, pazartesiyle başlayan hafta dolara dikkat, faiz kararı var on dört Temmuz tarihinde diye e, üzerine basmıştık. Şimdi arkadaşlar bugünkü harekete baktığımızda yükseliş trendinin ben bugün yirmi altı nokta bir seviyesinden tetiklendiğini düşünüyorum. Altın onsa göre arkadaşlar bu hafta pozitif olarak ayrıştığını e, bahsettiğimiz deminki noktada verdiğimiz e, bu durum gerçekleşmeye doğru gittiğini gözlemliyorum. E, çok çok güçlü bir hareket olmasa da burada yirmi altı nokta dört ve yirmi altı nokta beşler on dört Temmuz e, tarihinden sonra arkadaşlar e, karşımıza çıkabilir. Şu anda zaten yirmi altı nokta ikiler geldi. E, bizim bu şekilde kapatmamız e, yükseliş trendine e, başlangıcı olacak diye düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan. E, işin ilginci ons altın aşağı doğru meyillenirken e, ons gümüş yukarı doğru meyilleniyor ve ikisi uzun zamandır bu seviyede ayrışmamıştı arkadaşlar. Bunu gözlemliyorum. Bu ilginç bir durum. Bunun sebebini e, yani gerek, gerekçelendirmek çok önemli değil ama yine burada bir saatlik grafiği açtığımızda arkadaşlar e, Fed Williams açıklamaları vardı. İsterseniz şöyle bir de on beş dakikalık grafiği açarsak burada evet saat on altı otuzda Fed e, Williams'ın konuşması sonrasında yirmi altı nokta on üçlerden yirmi beş nokta dokuzlara gittik. Sonrasında çok sert bir şekilde yukarı gittik yirmi altı nokta ikilere ve şu anda oralarda geziniyoruz arkadaşlar. Bu e, gümüşü yine e, yükseliş trendine sokarken altın onsu da düşüş trendinden kurtardı arkadaşlar. Aslında bugün e, burada gümüş ons daha farklı ayrışsa da aslında e, altın ons da birazcık e, olumlu tarafa doğru etkisi e, aynı yönde olduğunu söyleyebiliriz Williams'ın açıklamalarını. Ancak burada e, orada trendi yukarı doğru tutmaya çalışırken burada Ons gümüşü yukarı doğru trendde, e, trende sokmaya doğru yöneltti diye düşünüyorum. Ve burada da yine ons gümüş sinyal tablosuna eğer bu şekilde e, biz kapatırsak, e, eğer bir bozulma olursa yine kapanışta yarın sabah söyleriz ama yirmi altı nokta ondan bir yükseliş sinyalinin başladığını, çok güçlü olmasa da başladığını sizlere aktarmak istiyorum. E, bir de beş saatlik vadeye bakalım. beş saatlik vadeye baktığımızda e, evet arkadaşlar burada yine yirmi altı nokta birlere doğru bir gevşeme olabilir. Daha kısa vadeye bakalım. Evet, burada da yine yirmi altı nokta on beşlere, yirmi altı nokta birlere doğru bir gevşeme olabileceğini bizlere gösteriyor. Peki çok uzatmadan gram gümüşe geçelim. Evet, gram gümüş grafiğini açtığımızda günlük bazda arkadaşlar yirmi yedi nokta yirmi yedilerin üzerinde e, altında kaldıkça düşüş trendi devam eder demiştik. E, dolardaki bugün e, aşağı doğru hareket aslında ons gümüşteki e, buradaki yukarı doğru giden hareketi birazcık dengelemiş gözüküyor. Yani yine fena değil arkadaşlar buradaki hareket ama yeterli olmadığını düşünüyorum. O yüzden e, yarınki duruma bakacağız diye düşünüyorum. Şu anki hareket fena değil ama e, yükseliş trendi için yeterli değil. E, bakalım yarından sonra yine yedi yirmi yedi seviyesinden bir yükseliş trendi başlayabilir. Yarın açılışla beraber yedi yirmilerin üzerinde, yedi yirmi yedilerin üzerinde kalabilirsek arkadaşlar, e, yani gece bir ikiden sonra yine yedi yirmi yediler görülürse burada olumlu algılayacağım diye sizlere aktarabiliriz. Hele de yedi yirmi sekizlerdeyiz şu an. O noktalarda kalabilirsek bizim için olumlu tarafta olabiliriz diye düşünüyorum. Bir de TradingView sitesinden mum grafiğini kontrol etmek istiyorum. Çünkü orada birazcık daha farklı olabiliyor. Ben de bakmadım, sizlerle beraber bakacağım. Evet, burada da yine e, benzer bir grafik var Investing sitesiyle beraber. O yüzden ben birazcık daha çekimser kalıyorum. Dolar T L'deki e, sekiz altmış üç e, sınır bölgesine geldik. O bölgenin önemini de yine dolar tarafında e, dün ve önceki gün de anlatmıştık. Onu da birazdan dolar videosunda anlatacağız arkadaşlar. on dört Temmuz dolar da önemli. Dolardaki durumun önemli olması tabii ki gramlara da yansıyacaktır. Şimdi özetimizi yapalım uzatmadan. Ons gümüşte yirmi altı nokta birden bugün yükseliş trendi başlayabilir. Teyidini kapanışta göreceğiz. Ee, şöyle diyelim bir de yirmi altı nokta dört, yirmi altı nokta beş hedef. Ee, destek dirençleri yazalım. Destek burada yirmi altı, yirmi beş nokta sekiz, yirmi beş nokta yedi de çok sağlam bir destek. Direnç noktasında e, yirmi altı nokta iki, yirmi altı nokta üç, pardon dört ve yirmi altı nokta beşleri direnç yazabilir. Sonrasında da yirmi altı nokta sekiz var. E, gram gümüşte Yukarı doğru bir hareket var ancak dolar e, çok izin vermiyor. E, yarın ve perşembe gram gümüşün durumu netleşecektir. Evet, şu an nötr bir durumda. Ee, yarın yükseliş potansiyeli için takipte olacağız. yedi yirmi sekiz üzerinde kalması iyi. Destek dirençleri yedi yirmi bir, yedi on sekiz, yedi on beş ve on dört yazalım. E, direnç noktasına da yedi otuz bir, yedi otuz beş, yedi kırk bir yazabiliriz arkadaşlar. Şu rengi de yine siyah çevirelim ki daha nötr olduğunu anlaşılsın özet kısmının. yirmi dört yaparsak evet kötü olmuyor arkadaşlar. Evet, ben bunu kaydediyorum. Ee, son olarak da yine teknik analiz konusunda bilgi almak isteyenler için burada bir mail adresimiz var. Herkese iyi akşamlar.